Merhaba sevgili gençler, ben Müge Tavukçular. Bugün sizlerle birlikte A Y T kitabımızın üçüncü ünitesi olan Genden Proteine konusunun son testi, on ikinci testimiz, ünite değerlendirme testi üç sorularını birlikte çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Farklılaşmamış, kendini yenileyebilen, uygun şartlar sağlandığında özelleşmiş hücre tiplerine dönüşebilen hücrelere kök hücre denir. Aşağıda verilenlerden hangisi kök hücrelere ait bir özellik olamaz? A'da demiş ki sınırsız çoğalma yeteneğine sahip olma. Bu kök hücrelerin özelliğidir. Kök hücreler sınırsız bir şekilde çoğalabilirler. Uygun bir büyüme ortamında çoğaltılma, temas ettikleri hücrelere dönüşme potansiyellerine sahip olma, kendilerini yenileyebilme veya kendi hücre topluluklarının devamını sağlayabilme yine özellikleridir. E'de diyor ki vücudun bir yerindeki zedelenmeyi takiben o dokuyu işlevsiz hale getirmek, kök hücreleri de işlevsiz hale getirmek diye bir, e, özellik yoktur. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. İkinci sorumuz, bir cinayet sonucunda olay yerinde elde edilen D N A örneği ile şüpheli beş kişiden alınan D N A örneklerinin bant görünümleri aşağıda verilmiştir. Bu bant görünümü sonuçlarına göre cinayeti aşağıda verilen şüphelilerden hangisinin işlediği söylenebilir? Şimdi böyle bant görünümlü sorularda, e, kiminle karşılaştıracaksak ortak çizgileri sayacağız. Eğer ortak çizgiler kimde çok fazlaysa bizim sorumuzun doğru cevabı o kişi olacak. Şimdi bakalım K için burada bir ortağımız var. Bu iki oldu. Burada üç var. Başka yok. K'da üç tane var. Kalemimizin rengini değiştirelim. Diğerine bakalım. L için bakalım. Burada bir tane ortak var. Başka burada bir tane daha var. İki tane ortağımız var. M ile karşılaştıralım. Burada bir tane ortak var. Şöyle bakıyoruz. Başka ortak var mı? Yok. Şöyle yapalım. N'ye bakalım şimdi? Burada bir tane ortak var. İki tane ortak var. Üç ortak oldu. Başka ortak var mı? Burada dört tane ortak var.
Şimdi bakalım, P kaldı. Burada bir var. Burada iki var. Burada üç var. dört oldu. beş oldu. altı tane var. Şimdi en fazla kimde çıktı? P'de çıktı değil mi? O zaman e, bu bizim şüphelimiz kim? P. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Üçüncü soruyla devam edelim. Kalıtsal hastalıklar, kalp damar hastalıkları, kanser, Parkinson ve Alzheimer gibi hastalıklar gen terapisiyle tedavi edilmeye çalışmaktadır. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi gen tedavi şekillerinden biri değildir? D N A parmak izidir. D N A parmak izi, D N A üzerinde bulunan baz dizilerinin bir jel üzerinde oluşturdukları bantlı yapıya di- diyoruz biz. Burada biz nedir? İşte suçluların yakalanmasında, adli olaylar, e, gibi olayların teşhisi için parmak izini kullanıyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir. Dördüncü sorumuz. Enfeksiyon hastalıklarına karşı bağışıklık sistemimizde mikroorganizmaları tanımak için kullanılan biyolojik ürünler aşı olarak tanımlanır. Son dönemde geleneksel aşıların yanında biyoteknolojik yöntemler ile geliştirilen aşılar da kullanılmaktadır. Bu aşıların üretiminde mikroorganizmaların hastalığa neden olan genleri kullanılır. Bu genler mikroorganizmalardan izole edilerek taşıyıcı bir hücreye aktarılır. Aktarılan genin ifadesi olan protein taşıyıcı hücrelerde bol miktarda üretilir ve bu proteinler aşı yapımında kullanılır. Covid on dokuza karşı geliştirilen m R N A aşısı da bunlardan biridir. Bu aşı uygulamaları ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye soruyor bize. Birinci öncülde demiş ki hastalık genleri mikroorganizmalardan izole edilir diyor. Okuduğumuz paragrafta diyor ki mikroorganizmaların hastalığa neden olan genleri kullanılır. Bu genler mikroorganizmalardan izole edilerek diyor. O zaman birinci öncülü buradan çıkardık. İkincisinde diyor ki alınan gen başka bir hücreye aktarılır. Yine aynı şekilde ikinci öncülü ise şöyle kalemimizin rengini değiştirelim, paragrafta bulalım. Alınan gen başka bir hücreye aktarılır diyor. Şurada bakın. İzole edilerek taşıyıcı hücreye aktarılır diyor. ikiyi de çıkardık. Taşıyıcı hücrede üretilen m R N A'lar aşı olarak kullanılır diyor. Şimdi bize aslında örnek olarak veriyor. Diyor ki Covid on dokuz aşısına karşı geliştirilen m R N A aşısı da bunlardan biridir diyor. Yani m R N A'yı aşı olarak kullanılır demiyor. O yüzden üçüncü öncülü ne yapamayız? Çıkaramayız. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı bir ve iki, yani B seçeneğidir.
Beşinci sorumuz. Gelişen genetik mühendisliği ve biyoteknolojik çalışmalar neticesinde insanlara ait birçok gen çeşitli canlılara transfer edilmekte ve bu yolla klonlanan genlerden çeşitli ürünler elde edilmektedir. Son yıllarda özellikle büyüme hormonu ve insülin hormonu üretimi bu şekilde yapılmaktadır. Bu çalışmalarda insana ait gen klonlaması için farklı canlılar kullanılmakta ve gen klonlanması için kullanılan bu canlılara model organizma adı verilmektedir. Buna göre aşağıda verilen özelliklerden hangisi gen klonlanmasında kullanılan model organizmaların özelliği olamaz? D seçeneğine baktığımız zaman kompleks bir genom yapısına sahip olma diyor. Bu bizim işimizi görmez. Basit ve genetik yapısı açıklanmış, e, model organizmaları kullanırız. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Altıncı sorumuz. Aedes aegypti adı verilen sivrisineklerin sadece dişilerin insanlarında bazı ölümcül hastalıkların yayılmasına neden olmaktadır. Bu sivrisineklerin erkeklerine ekstra bir gen eklenerek yeni oluşan dişi sivrisinekleri vahşi doğada ölüme mahkum edecek şekilde değiştirilmiş ve çiftleşme döngüsü nesiller boyunca tekrarlandıkça dişilerin sayısı azaltılmıştır. Buna göre erkek sineklere yapılan bu gen aktarımı sonucu dişi sivrisineklerin yok olması aşağıda verilenlerden hangisiyle açıklanabilir? Şimdi paragrafı dikkatli bir şekilde e, okuduğumuz zaman şunu bize söylemek istiyor. Burada bir canlı var. Bu canlıyı biz başka bir canlının nedir? Yok edilmesinde kullanıyoruz. O zaman bizim sorumuzun doğru cevabı biyolojik ıslah olur. Cevap D seçeneği. Yedinci sorumuz. Şimdi yedinci soruda bize bir paragraf ve bir çalışma vermiş. Bu çalışmayla ilgili diyor hangisi söylenemez diyor. Şimdi paragrafı dikkatlice okuyup şıkları tek tek inceleyelim. Demiş ki A şıkkında insanların hangi tip antibiyotik kullandıklarını tespitinde bakteriler kullanılabilir diyor. Bunu şuradan anlıyoruz. E. coli bakteri kültüre alındığında kültürde gelişen bakteri kolonisi renklerine bakılarak tetrasiklin alıp almadıkları söylenebilmektedir. A şıkkını buradan çıkardık. B şıkkında diyor ki biyoteknolojik çalışma ürünü olan bakteriler gösterge olarak kullanılır. Bunu da şuradan anlayabiliyoruz. Yine aynı şekilde baktığımızda bakteri kolonisine bakılarak diyor alıp almadıklarını söyleyebiliriz diyor. C'de farelere verilen e, bakteriler genetik mühendisliğinin bir ürünüdür diyor. Şimdi gen eklediğim için genetik mühendisliğidir. Bunu da çıkartabiliyorum.
D'de bakterilerdeki bazı inaktif genler müdahaleyle aktif hale getirilebilir diyor. Şimdi, e, bana yukarıda verilen paragrafta bir geni aktif hale getirmek ya da inaktif geni, e, müdahaleyle aktif hale getirilmesinden bahsetmiyor. Cevabım D seçeneği. E şıkkında ise diyor ki Escherichia coli tetrasiklini algılayabilecek hale getirilebilir diyor. Buraya da diyor ki ilk cümlede bilim insanları Escherichia coli bakterisine tetrasiklin antibiyotiğini algılayabilecek genetik anahtar eklendi diyor. E şıkkını da buradan çıkartabiliyoruz. Bizim sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Sekizinci sorumuz, hasarlı veya işlevini yitirmiş bir organın yerine tasarlanan organlara yapay organ denir. Vanguard projesi tip bir diyabet hastaları için kişinin kendinden elde edilen kök hücreler ve doku mühendisliği teknolojileriyle yapay pankreas üretmeyi amaçlamaktadır. Projenin hedefi nakledilen yapay pankreasın insülin üretmesi ve hastanın yaşam boyu bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaç almasına gerek kalmadan hastalığı tedavi edebilmesidir. Yukarıda verilen durum ile ilgili ifadelerden hangileri söylenemez diyor. Birincisi için yapay pankreas üretimi için embriyonik kök hücreler kullanılabilir diyor. Bana yukarıda kök hücrelerden bahsetmiyor. O zaman ben birinci öncülü al, alamam. İki, yapay pankreas tüm diyabet hastaları tedavi edilebilir diyor. Bana sadece yukarıda tip bir diyabet hastaları diyor. ikiyi bu yüzden almıyorum. üçte diyor ki yapay pankreas gerçeğiyle aynı işleve sahip enzim ve hormonlar üretilebilir. Zaten amaç da bu. Burada diyor projenin hedefi nakledilen yapay pankreasın insülin üretmesi, hastanın yaşam boyu bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaç almasına gerek kalmadan hastalığın tedavi edilmesidir diyor. Üçüncü öncülü çıkartabiliyorum. Bana söylenemez dediği için sorumuzun doğru cevabı bir ve ikidir, yani C seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuz, nükleik asitlerin yapısında bulunan bazı moleküller şunlardır. Bu moleküllerin hangilerinin yapısı D N A ve R N A'da farklılık göstermez diyor. Dikkatli bir şekilde baktığımızda adenin nükleotidi farklılık gösterir. Çünkü nükleotit dediğimiz için yapısında bir azotlu organik baz, beş karbonlu şeker ve fosforik asit bulunuyor. D N A'da burada e, D N A'da burada deoksiriboz şekerimiz var. R N A'da ise riboz şekerimiz var. O yüzden nükleotit yapıları farklılık gösteriyor. beş karbonlu şekerler de farklılık gösterir. Deoksiriboz ve riboz olmak üzere. İnorganik fosfat grubu bütün nükleotitlerde ortaktır, farklılık göstermez. İster D N A olsun, ister R N A olsun. Pürin bazları ise adenin ve guanindir. Burada baz dediği için nedir? Bazlar da farklılık göstermez. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı üç ve dörttür. Yani cevap Ceyhan'dır. onuncu sorumuz. İlk klonlanan memeli canlı olan Dolly'nin klonlanma aşamaları aşağıda şematize edilmiştir. Buna göre Dolly ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi verilen şekli dikkatli bir şekilde incelediğimizde X koyunundan meme hücresini aldık. Meme hücresinin çekirdeğini çıkardık. Şimdi meme hücresinin çekirdeğini kimden almıştık? X'ten. O zaman X canlısı, daha doğrusu şöyle söyleyelim. Dolly, Dolly X'in genetik kopyası. Y'den neyi aldık? Biz yumurta hücresini aldık. Yumurtanın çekirdeğini çıkardık. Yumurtanın sitoplazması kaldı. O zaman Dolly'ye, e, Dolly'nin mitokondriyal D N A'sı ile Y koyunun mitokondriyal D N A'sı aynıdır. Z'ye baktık. Z ise ne yaptı? Dolly'yi sadece taşıdı. Herhangi bir genetik katkısı nedir? Bulunmamaktadır. A şıkkında diyor ki Y, e, X, Y ve Z koyunlarına ait genleri bulundurur diyor. X'i bulunduruyor, Y'yi bulunduruyor fakat Z'nin Dolly'ye genetik bir katkısı yok. Bu yanlış. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir.